Dışarıdan sessiz, çok sakin biri gibi görünüyor. Alıştığımız ünlülerden farklı bir profil çiziyor. Kariyerine Kenter Tiyatrosu'ndaki kısa eğitimle başlayan Öykü Karayel de mektepli ünlülerden. 2007 yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne giren Karayel, henüz öğrenciyken Güzel Şeyler Bizim Tarafta adlı oyundaki Ayşe rolü seçmesini 30 aday arasından kazanmıştı. Yıllar içinde Kuzey Güney, Kalp Atışı, Muhteşem Yüzyıl ve Kara Para Aşk dizilerinde de oyunculuğunu sergiledi. Öykü Karayel 20 Ağustos 1990'da Yeşim ve Cengiz Karayel çiftinin ikiz çocuklarından biri olarak İstanbul'da doğdu. Doğduğu şehirde büyüyen genç bir kadın, iyi eğitimli, ikizi olması hiç yalnız hissetmemesini sağladı. Ama bir yandan da sürekli bir birey olduğunu kanıtlama çabasıyla boğuşuyor, sürekli ikizliğin nasıl bir şey olduğunu anlatmak zorunda kalıyordu. Meg dergiye verdiği röportajda şöyle demişti: "Oyun oynamakla geçti hayatımız. Kendi uydurduğumuz bir yığın oyunla. Asla sıkıcı bir çocukluk değildi. İkiz olmanın güzel yanları da zor yanları da var. Ama en önemlisi büyürken hiç yalnız hissetmedik kendimizi. Annemle babam bebekliğimizden itibaren hiçbir zaman aynı kıyafetleri giydirmedi bize. Okulda hiç aynı sınıfa koymadılar. Ortak arkadaşlarımız oldu ama hep. Hatta bir kez onlar eğlenmek istedi diye okulda yer değiştirdiğimiz olmuştu. Ama çok çalışmadı." Çemberlitaş Kız Lisesi'nden mezun oldu. Kız Lisesi'nde okuması ile ilgili Hürriyet'ten Hakan Gence'ye çok da istemeyerek okuduk aslında. Ezgi de ben de pek çalışkan çocuklar değildik. O yüzden bir Anadolu Lisesi'ni kazanamadık. Çemberlitaş Kız Lisesi düz liseler arasında üniversite puanı en yüksek olandı. Annem de oraya yazdırdı. Kız liseli olmayı pek hoş şekilde anlatamam. Yanlış bir eğitim sistemi. Okul dediğimiz şey bizi her bakımdan hayata hazırlayan bir yer. Çalışma hayatımız, üniversite hayatımız tek cinsiyetli mi? Hayır. O yüzden kız lisesi hep anlamsız gelmişti, demişti. Çocukluğunda evcilik oynarken bile rolünü ciddiye alırdı. Kenter Tiyatrosu'nda kısa bir eğitim aldıktan sonra 2007 yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne kaydoldu. Oyunculuk macerasının temelinde dayısı vardı. Zira dayısı oyuncuydu ve onun yaptığı iş, bulunduğu ortamlar Öykü Karayel'i hep çok etkilemişti. Küçükken onun oyun provalarına giderdi. Yani tiyatronun yabancısı değildi. Ortaokulda aklının bir ucunda oyuncu olma isteği vardı.
Liseye kadar başka meslekler de düşündü. Mimarlık gibi mesela. Lisede ise tam olarak kararını vermişti. Kenter Tiyatrosu'nun açtığı kursa seçilip eğitim alınca işlerin ciddileşmesini sağladı. Konservatuara gidip oyuncu olacaktı. Başardı da ama bu kararı ailesi tarafından pek hoş karşılanmadı. Öykü Karayel'in anne ve babası İstanbul Üniversitesi İktisat mezunu. Bir mesleğin olsun, oyunculuğu da hobi olarak yaparsın diyorlardı. Ancak kızlarının çok istekli olduğunu görünce pes etmişlerdi. Tabii dayısı Mehmet Özsezgin Öykü Karayel'e tam destek vermişti. Henüz konservatuar öğrencisi iken Krek'in Güzel Şeyler Bizim Tarafta adlı oyunu için yapılan seçmelere katıldı. 30 aday arasından Ayşe rolünü oynamaya hak kazandı. Oyunda birlikte rol aldığı Bartu Küçükçağlayan Öykü'nün okuldan arkadaşıydı. Tiyatro Krek yeni oyunu için oyuncu arıyordu ve Küçükçağlayan bunu öğrendiğinde Öykü Karayel'e söylemişti. İlk profesyonel deneyimi olan bu rolüyle 16. Sadri Alışık Sinema ve Tiyatro Ödülleri'nde Efes Özel Ödülünü ve Tiyatro Eleştirmenleri Birliği Genç Yetenek Ödülünü aldı. Kazanması tesadüf değildi, başarılı kariyerinin habercisiydi. Televizyon yapımcılarının onu keşfetmesi ise elbette uzun sürmedi. Nasıl keşfedildiğini 2019 yılında Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şöyle anlatmıştı. Konservatuarın 3. yılında Berkun Oya, Krek'in yeni oyunu için seçme yapıyordu. Biz de okuldan birkaç arkadaş gittik. Seçildim. Oyun başladı. Menajer Şermin Ekinci bir akşam oyunu izledi. Tanıştık, konuştuk, beraber çalışmaya başladık. Hemen oyuna Kerem Çatay ve Ece Yörenç'i getirmiş. Onlar da Kuzey Güney için benimle çalışmak istediler. Kuzey Güney'de canlandırdığı Cemre karakteri sayesinde Öykü Karayel'in adı artık çok daha geniş kitleler tarafından bilinir oldu. Televizyon macerası Kuzey Güney'le sınırlı kalmadı elbette. Kara Para Aşk, Muhteşem Yüzyıl, Kalp Atışı gibi yapımlarda rol aldı. Zeki Demirkubuz'un yönettiği Bulantı ve Gözde Kural imzalı Toz'un ardından sinemamızın parmakla gösterilen yönetmenlerinden Pelin Esmer'in çektiği İşe Yarar Bir Şey'de izledik onu. İçini bir dönem mektuplara döküyordu. Daha çok kızdığı, üzüldüğü durumlar karşısında kendini ifade etmekte sıkıntı çekiyordu. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda, "Çünkü yazmak konuşmak gibi değil, konuşmak daha fevri bir şey. Yazarken insan yüzleşmek zorunda kalıyor. İlişkileri aşırı yıpratan bir durum. Bir şekilde öyle ya da böyle kendimizi ifade etmek zorundayız. Hem kendimizin hem karşımızdakinin ruh sağlığı için. İnsan biraz yaş aldıkça onun yolunu da kendine göre buluyormuş bir şekilde."
Sükunetinin ardındaki samimi karakterine hayran kaldığımız Öykü Karayel nasıl bu kadar dingin olabiliyor peki? Bunu Mac dergiye verdiği röportajda şöyle açıklamıştı. Böyleyim genelde. Hatta bu yüzden durgun ya da enerjisiz zannediliyorum çoğu zaman. Ama dengedeyim aslında. Sadece duygularımı çok uçlarda yaşamıyorum. Böylesi daha iyi geliyor bana. Dediğim gibi genelde sakinimdir. Hepimiz insanız. Tabii ki ben de öfkeleniyorum, üzülüyorum. Böyle de robot gibi oldu şimdi ama sinirlenince falan nadiren de olsa ayarı kaçırdığım anlar oluyor tabii. 2020 yılında Netflix'in Türk yapımı dizilerinden olan Bir Başkadır'da Meryem karakterini canlandırdı. Adeta kariyerinin zirvesine çıktı. Türkiye Bir Başkadır ve Meryem'i konuşuyordu. Gerçekten müthiş bir performans sergiliyordu Bir Başkadır'da. Her role bürünebileceğini kanıtlıyordu. Ayşe Arman'a verdiği röportajda bu dizi hakkında şöyle demişti. Çok özel bir dizi. Kendi rolüme gelince oynarken hiç bitmesin istediğim bir roldü. Ah sahne bitecek şimdi, eyvah bunu bir daha oynayamayacağız dediğim o kadar çok sahne vardı ki. Son sahnemde ise gerçekten acayip üzüldüm. Bitti mi? Meryem'i bir daha hiç oynayamayacak mıyım dedim. Meryem'den ayrılmak bana zor geldi. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda televizyon dışında yaptığınız işlerde genelde festival filmlerini tercih ediyorsunuz. Sinema ve tiyatro sizin nefes alma alanınız mı sorusuna şöyle yanıt vermişti. Evet, çünkü sinema ve tiyatro bana bu işi neden sevdiğimi hatırlatıyor. Çünkü oyunculuk insani çalışma koşullarında hikaye ve karakterin nereye gideceğini kesin biliyorken işi yapanların sizden beklentisi sadece senaryonun veya tekstin yönlendirildiği ölçüde bir karakter inşa etmeniz olduğunda yapılabilecek bir şey. Ayşe Arman'a verdiği röportajda oyunculuk senin için bir varoluş biçimi mi sorusunuysa şöyle yanıtlamıştı. Daha gençken, şimdi fark ediyorum da biraz da şımarık bir şekilde oyunculuk mu olmasa da olurdu diye düşündüğüm oldu. Şimdi bir tık yaş aldım ve farklı düşünüyorum. Yaptığım işi çok ciddiye alıyorum, değerli buluyorum. Hakkını vermeye çalışıyorum. Ama yine de kendimi tarif ederken aklıma ilk oyunculuk gelmez. Sen nesin deseler ilk önce oyuncuyum demem mesela. Ya da sadece oyuncuyum demem. Ben önce öyküyüm. Tamam, yapmaktan müthiş keyif aldığım bir şey. Hatta eskiye göre bir tık daha ciddiye aldığım bir şey. Ama hayatımdan gitse başka bir şeyler bulabileceğim bir noktada hissediyorum kendimi.
2018 yılında şarkıcı Can Bonomo ile evlendi. Düğünlerini 14 Temmuz'da yapacaklarını söyleyen çift ters köşe yaparak 11 Temmuz Çarşamba günü evlendiler. Dijital olarak gönderdikleri davetiyelerinde nikaha gelen davetlilerin cep telefonlarıyla çektikleri fotoğrafları yayınlamamalarını rica etmişlerdi. Ancak sosyal medya üzerinden nikah esnasında çekilen fotoğraflar paylaşıldı. Çiftin nikahı daha çok konser ve festival alanı olarak kullanılan Maçka Küçük Çiftlik Park'ta kıyıldı. Nikah töreni sonrasında ise yeşillikler arasında sade bir kokteyl verdiler. Karayel gecede ikiz kardeşi Ezgi Karayel'in tasarladığı gelinliği giydi. İkiz kardeşlerin çocukluk yıllarında çizdiği resimlerin gelinliğin üzerinde yer alması dikkatlerden kaçmadı. Çiftin bu evliliğinden 2021 yılında Roman adında bir oğulları oldu. Best Style magazinden Tuğçe Orçunus'a verdiği röportajda şöyle demişti: "Annelik gerçekten enteresan bir duygu. Anlatılarak da karşı tarafta uyandırılan hisler de çok doğru hisler olmuyor. Gerçekten herkesin yaşadığı deneyim bu anlamda farklı. Ben çok korkarak ya da üzerine deli gibi kafa patlatarak, düşünerek anne olmadım. Çünkü bunun çok da planlanarak ve üzerine düşünüp hayatına dair stratejiler belirleyerek olmayacağını düşünüyorum. Bu anlamda zor bir karar. Buna hiçbir zaman hazır hissetmeyebilir kendini. Ama bu sürece girdikten sonra o kadar kendi içinde bir sistemi var ki kendinizden de hiç beklemediğiniz taraflarınız, yönleriniz ortaya çıkıyor. İnsana kendine karşı inanılmaz güven duygusu getiren bir şey annelik. Çünkü anne olduktan sonra gerçekten insan yapamayacağı hiçbir şey yokmuş gibi hissediyor. Hem bir canlıya gerçekten dürüst bir şekilde verebileceğiniz en büyük değeri veriyorsunuz. Belki bu kendinize de öyle yaklaşmanıza sebep oluyor. Çok tarif edilemeyecek, çok kişisel hislerle deneyimlenebilen bir duygu." Geçtiğimiz yıl eşi Can Bonomo'nun hanımcılık itirafı gündem olmuştu. 6 yıldır evliyiz. Evlenince düşünmeyi bıraktım. Eşim zaten daha iyisini benim için düşünüyor demişti. Öykü Karayel son yıllarda dijital sahne Martı, Umumi Kaynama Noktası, Akraba, Arak, Kara gibi yapımlarda rol aldı. Kariyerinin başından beri pek çok ödüle de layık görüldü. Biz de Öykü Karayel'e hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz.